Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni tren videosuna hoş geldiniz. 22 binliğimizi yakaladık. 22.057'yi yakaladık arkadaşlar, bekleyin. Biraz sonra kalkacak. 22 binliğimiz mükemmel tren arkadaşlar. 22 binlik en sevdiğim tren. Yarın 33 binlik gelir arkadaşlar. Az bir şey yurdumda defalarca tekrarlamak. 057 biraz sonra geri dönecek. Evden çekiyorum arkadaşlar. 2 dakikaya dönecek. Bekleyin. 2 dakikaya dönecek. Kameraya girme ha kadraja. Çabuk ol. Ve geldi arkadaşlar 22 binliğimiz. Mükemmel geri geliyor. Bekleyin. Arkadaşlar. Makinist abimize geldi arkadaşlar. Mükemmel. İşte. Selamun aleyküm şefim, kolay gelsin. Girdi kara. Mükemmel geldi. İşte sevdiğim korna modeli bu arkadaşlar. Bir de dünkü korna güzel arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, 22 binliğimiz bağlanıyor. Saat 7'de istasyondan çıkaracağız. Bekleyin. Görüşürüz, bay bay. Mükemmeldi. Kendinize iyi